Merhaba arkadaşlar. Okul içinde sinyal videoları istemişti Dilara arkadaşımız. Okuldan girdik, sol sinyalimizi verdik. Sola doğru dönüş yapıyoruz. L park yapacaksak kapıdan içeri girdiğimizde direkt L park alanına gideriz. L park alanına gitmeyeceksek sol sinyalimizi verdik. Sola döndük. Paralel park yapacaksak sağ sinyalimizi verir, parka doğru yaklaşırız. Paralel park yapmayacaksak tekrar düz devam eder. Sol sinyalimizi veririz. Sola doğru dönüş yaparız. Geri gitme alanına gireceksek açımızı genişletir, sola doğru döner, geri alanına gireriz. Geride gitmeyeceksek tekrar sol sinyalimizi verip soldan döner, devam ederiz. Sol sinyalimizi verir, dönüş yaparız. Parkları bitirmişsek sağ sinyalimizi de verir, aracımızı sağa doğru en müsait bir yerde bırakırız. Teşekkürler.